Warte, ich mache die Türen auf. So, ich tue das schon versorgen. Du kannst einsteigen. Ist gut.
Danke.
Arkadaşlar anneyi eve götürüyor. Bir dakika. Anneyi eve götürüyor. Ben de ceketimi giyeyim. Evet.
Ist schon wach.
He?
Ist sie schon wach?
Nein. Zum Schlafen.
Ah ja.
So, tun wir die Kamera da oben drauf montieren, oder? Was meinst du? Mama?
Wo die Uhr?
Da.
Aha.
Was meinst
Ja.
du? Da hebt es recht gut. So. Arkadaşlar kamerayı yukarı monte edeceğim. Arkadaşlar annemiz yoruldu. Dedi beni eve bırak dedi. Tabi herkesin de kendi evi. Birkaç kere söyledik kendisine gel bizde kal, bizde otur, biz sana bakarız ama istemiyor. Yük olurum diyor, istemiyor. Zorlamıyoruz biz de. Böyle işte orada iki odalı bir daire tuttuk. Eskiden kendi evi vardı, o ev satıldı.
Şimdi iki odalı bir daire tuttuk. Orada kalıyor. Burada Spitex diye bir şirket var. Onlar hem sabah hem akşam gidiyorlar. Sabahleyin ilaçlarını veriyorlar filan. Tansiyonu ölçülüyor. Bir şeye ihtiyacı var mı? Ona bakıyorlar. Haftada 2-3 kere duşunu yapıyorlar bu şirket. Akşamları geliyorlar, yardım ediyorlar. Bir şeye ihtiyacı var mı ona soruyorlar. Burada öyle bir şirket var, Spitex ismi. Onlar ilgileniyor. Bunun bir kısmını Krankenkasse sigortası ödüyor. Bir kısmını da tabii kendimiz ödüyoruz. Aşağı yukarı ayda ne tutuyor? 1000-1200 frank para tutuyor. Bunun bir kısmını sigorta ödüyor, bir kısmını biz ödüyoruz. Aşağı yukarı işte böyle. Bilmiyorum Almanya'da nasıl şirketler var. Buna benzer vardır herhalde zannediyorum. Bir de huzur evleri var. Ama huzur evine gitmek istemiyor. Bana sorarsanız gitmezse daha iyi. Çünkü huzur evlerinde pek ne bileyim yani giden kendini salıyor diyebilsem daha doğru Türkçedir. Yani aynı yemek yemiyorlar, iştahları aynı olmuyor. Düşünceleri bambaşka oluyor. Yani resmen depresyona giriyorlar. Onun için ben pek sevmiyorum ve kendisi de istemiyor zaten. Hanım da istemiyor huzur evine gitmesini. Yani en zor durumda artık tabii ki anneyi kendi evimize alacağız. Bizim evimiz öyle yapılı. Alt katta bir oda daha var. O odayı annemize hazırlayabilirim. Oraya bir yatak alabiliriz. Tuvalet, duş hemen yanında, mutfak yanında. Yani bütün ihtiyaçları aynı katta. Merdiven inip çıkmaması lazım tabii ki bu yaşta. Merdiven yok. Aynı katta kalabilir. Yani imkanımız var. Ama daha henüz istemiyor. Biz de zorlamıyoruz. Artık gittiği kadar tabii. Nasıl yazıldıysa öyle olsun diyorum arkadaşlar. Tabii biz, ben ve eşim elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bugün kendi özel hayatımdan size birkaç çekimler yaptım. Biraz evvel hanım dedi yeter artık beni çekme dedi, istemiyorum dedi. Gel kendisi gerçekten yani kamerayı sevmiyor.
Bana bu kadar izin verdiğime ben şükrediyorum. Çünkü kendisini öyle kolay kolay çektirmez videoya. Dedim bu da böyle olsun. Ailemiz büyüyor, aboneler çoğalıyor ve beni de abonelerim biraz tanısın. Beni biraz tanımanızı istiyorum tabii ki. Özel hayatımda neler yapıyorum, neler çeviriyorum. İş hayatımdan size çekimler yaptım biliyorsunuz. Beni çoktan beri tanıyanlar biliyor. Ve devamlı tabii bu videoların yenileri de geliyor. Mühim olan durmamak, devamlı devam etmek. Madem bu YouTube hobisine başladık, bunu devam etmek lazım. Çünkü tabii sizler de merak ediyorsunuz. Murat abim veya Murat kardeşim ne yapıyor, ne ediyor, yılbaşını nasıl geçirecek filan. Onun için unutmadan söyleyeyim, yarın da tabii kısa bir video gelecek. Gene özel hayatımdan olacak biraz, göreceksiniz. Yılbaşını nasıl geçireceğiz? Şimdiden size söyleyebilirim nasıl geçireceğimizi. Biraz evvel de söyledim videoda. Bizim evde yemek yeriz, akşam yemeğini yeriz. Hanım zaten maalesef çalışacak 5'e kadar. Annemizi alırız, beraber yemek yeriz. Saat 8'de 9'da artık bir bardak şarap içeriz beraber. Yılbaşını öyle kutlamış oluruz. Ondan sonra anneyi evine bırakırız. Biz de herhalde 11-11.30 gibi yatarız. Uyurken öbür seneye gireriz. Geçen sene de öyle olmuş oldu. Cumartesi günü de programımız var. Çocuklarla dağa gideceğiz. Öğlenden sonra gideriz diyor hanım. Dağa gideceğiz. Teleferikle yukarı çıkacağız. Ondan sonra efendime söyleyeyim, yani öğlenden sonra orada geçireceğiz. Torun da yanımızda tabii ki. Yukarılarda kar var. Karlı yere gideceğiz. Oradan da video çekmeyi düşünüyorum. Siz beni takipte bulunun. Her sefer dediğim gibi abone olmadıysanız, abone olursanız sevinirim. Gurur duyarım. Emeğime karşılık bir teşekkür olmuş olur. Biliyorsunuz abone olmak ücretsiz. Bunun bir ücreti yok. Biz YouTube'çular diyeyim. Tabii ki istiyoruz ki abonelerimiz her gün biraz artsın. Bu konuya gelince de çok teşekkür ederim. Abonelerim 8000'i geçti. Allah razı olsun sizden. Ailemiz büyüyor, yavaş yavaş büyüyor. Hedef şimdi tabii oldu 10.000. İnşallah kısa zamanda 10.000'i de toparlarız. Ondan sonra da hedefimiz 20.000 olur. Böyle yavaş yavaş abonelerimiz de çoğalıyor.
Evet arkadaşlar, anneyi evine bıraktım sağ salim. Ben de şimdi geri dönüyorum. Bu özel hayatımızdan 3. video olacak bugün, gördünüz. İşte boş günümüzü de böyle geçiriyoruz İsviçre'de. Yani buna benzer geçiriyoruz. Bazen bir yerlere gidiyoruz tabii. Bazen böyle evdeyiz. Bu Migros'tan bu sabah alışveriş yaptık. Migros'taki bazı fiyatları da gösterdim size ilk videomda. Oradan da bakabilirsiniz. Yorumlarda ev fiyatları soruldu. Ev fiyatı üzerine bir videom var ama yeni bir video yapmayı düşünüyorum. Daha profesyonel bir video. Bilgisayardan birkaç hem resim göstererek, fiyatları göstererek, efendime söyleyeyim ne kadar peşinat lazım, faizler nasıl oluyor İsviçre'de, bunlar üzerinde de bilgi vermek istiyorum. Herhalde pek yakında böyle bir video da yaparım. Sizin yapacağınız şey çok kolay. Takipte kalın. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Videolar geldi mi keyifle seyredin. Çayınızı kahvenizi hazırlayın. Böyle gezi videoları da gelecek buna benzer. Gördüğünüz montaj sistemini de değiştirdim. İnşallah bu görünüşler daha güzeldir. Daha çok hoşunuza gidiyordur. Hatta benim kamera bir ara sıkıntı yaşatıyordu. Şimdi kendi kendine düzeldi. Düğmeleri bir çalışıyordu, bir çalışmıyordu. Ama şimdi çoktan beri bir sıkıntı çekmedim. Onun için de değiştirmiyorum. GoPro 10 var. En son o çıktı. Yalnız alan arkadaşlar ne bileyim pek memnun değiller. Onun için ben de güvenip almadım, alamadım. Yani nereden baksan 450 frank istiyorlar İsviçre'de. Yani iyi para gerçekten bizim için de 450 frank. Kardeşim bir kamera bu ya. İyi para. Onun için şimdiye kadar almadım. Kamerayı kendime çevireyim bir dakika. Oldu mu böyle? Bakayım. Buradan da ben kendimi görüyorum.
Telefondan. Arkadaşlar beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Abone olmadıysanız abone olursanız tabii ki sevinirim, gurur duyarım. Hepinize şimdiden yeni yılınızı kutluyorum. Belki zamanınız olmaz, yarın bakamazsınız. Şimdiden yeni, yeni yılınızı kutluyorum. En mühim olan sene 22, 23, 25 değil arkadaşlar. En mühim olan çok para, az para da değil. En mühim olan sıhhat. Onun için sıhhatın olmadı mı, yani siz biliyorsunuz, ne kadar paran olursa olsun sıhhatın olmadı mı ne yapacaksın ki o parayı? Bir yere gidemedikten sonra, yaşayamadıktan sonra, yataktan kalkamayınca. Onun için arkadaşlar videolarımın en sonunda söylüyorum. Sıhhatinize dikkat edin, sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.